Selamünaleyküm arkadaşlar. Harika bir ikinci el traktör fiyatları videosu ile karşınızdayım. Bu videomuzda ülkemizde tutulan, sevilen, bilinen ve piyasası olan traktörleri hem inceledim hem de son durum, son dakika hakkındaki en doğru bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Videomuza başlamadan önce her zamanki gibi kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmenizi sizden rica edeceğim. Çünkü eğer kanalımıza abone olursanız hem ilk önce videolarımızdan siz haberdar olacaksınız, hem kanalımız büyüyecek ve de çok daha büyük bir, çok daha fazla bir topluluğa hitap etmiş olacağız. Bu küçük hatırlatmayı da yapmak istedim çünkü kanalımızı izleyenlerin çoğu abone olmadan videomuzu izleyip izlemiş ve gitmiş. Eğer abone olursanız dediğim gibi kanalımız da büyüyecektir. Bu küçük hatırlatmayı da size yaptıktan sonra arkadaşlar bu videomuzda Nevşehir Ürgüp'te bulunan Şahin Galerisi'nde satılan traktörleri inceledim ve fiyatlar hakkındaki en doğru bilgileri sizinle paylaştım. İncelediğim ilk traktör ise Massey Ferguson 165. Görmüş olduğunuz bu traktör 65 beygirlik bir motor gücüne sahip 1968 model bir traktör. Ülkemizde tutulan markalardan Massey Ferguson traktör arkadaşlar. 6 ileri 2 geri vites var bu traktörde ve 4 silindirli bir motor var. 2 çekişli bir traktör, 4 silindirli bir motor var. Traktörün lastiklerini inceleyelim. Ön lastik için %70 seviyesinde diyebiliriz bu traktörün. Arka lastik için ise %60 seviyesinde diyebiliriz. Görmüş olduğunuz bu traktörün gerçekten çok şık duruyor. Traktörün orijinal hidrolik direksiyonu var. Üzerinde 203 motor var. Görmüş olduğunuz bu traktörde. Ayrıca yürüründe sıkıntı yok. Ayrıca motorunda da herhangi bir sıkıntı yok. Görmüş olduğunuz bu traktörün Massey Ferguson 165. Gelelim traktörün en ilgi çekici, en merak ettiğiniz tarafına, yani fiyatına. Arkadaşlar traktörün fiyatını çok uzatmadan hemen paylaşacağım sizlerle. Görmüş olduğunuz traktör 290.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. 1968 model Massey Ferguson 165 290.000 TL arkadaşlar. Sıradaki incelediğim traktör ise görüp görebileceğiniz en havalı Ford 3600 traktör olabilir. Gerçekten eğer böylesini gördüyseniz ben de merak ediyorum açıkçası nasıl olduğunu.
1977 model Ford 3600 55 beygirlik bir motor gücüne sahip görmüş olduğunuz bu traktörde 8 ileri 2 geri vites var. 2 çekişli 3 silindirli bir motora sahip görmüş olduğunuz bu traktör. Görsellerden de anladığınız gibi, videomuzda gördüğünüz gibi traktörün lastikleri tamamen yeni durumda. Ön lastik için %100 seviyesinde, arka lastik için de yine aynı şekilde %100 seviyesinde diyebiliriz. Çünkü tamamen iyi durumda. Bu traktörün gelelim diğer özelliklerine. Arkadaşlar, 1977 model olan bu traktörde turbo var. Hava kompresörlü, havalı korna var. Kabininde LED aydınlatma var. 4 adet lastik sıfır zaten. Ön tampon ağırlığı var. Hidrolik direksiyon var bu traktörde ki zaten olmazsa olmaz böyle bir traktörde. Hatasız A'dan Z'ye restorasyon edilmiş. Yani full artı full. Yani bilmiyorum eşi benzeri var mıdır bu traktörün, emin değilim. Gerçekten çok şık yapılmış bir traktör arkadaşlar. Hemen fiyatından bahsedeceğim sizlere çok uzatmadan yine. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör 325.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. 77 model Ford 3600 full restore edilmiş traktör satış fiyatı 325.000 TL arkadaşlar. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör Hattat 285S 2018 model arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu traktör gerçekten sıfır ayarında diyebilirim. Neden? Gelelim özelliklerine. Traktörde klimalı kabin var. 12 ileri 4 geri vites var. Tarla tipi 4x4 4 çeker bir traktörden bahsediyorum sizlere. 85 beygirlik bir motor gücüne sahip görmüş olduğunuz bu traktör. 2018 model olmasına rağmen traktörün çalışma saati sadece ve sadece 1200 çalışma saatinde. Gerçekten de 2018 model ve 1200 çalışma saati. Traktörün lastik durumları da hiç fena değil ama hiç ama hiç fena değil. Ön lastik için %85 seviyelerinde, arka lastik için ise %95 seviyelerinde diyebiliriz. Traktör gerçekten de kendini gösteriyor. Gelelim traktörün diğer özelliklerine. Arkadaşlar, tam tamına 1255 çalışma saatinde full orijinal bir traktör. Ayrıca traktörde full özel yapım yandan egzoz var. Traktörde 4 adet hidrolik güç çıkışı var görmüş olduğunuz bu traktörde. Auto lift fonksiyonu var. Ayrıca 4 silindirli Perkins motor var. 12 ileri 4 geri HEMA şanzıman var görmüş olduğunuz bu traktörde. Ayrıca klimalı kompresörlü kabin mevcut. Gerçekten de iyi durumda bir Hattat 285S arayanlar varsa ya da Piyasadaki fiyatını merak ediyorsanız gelelim en önemli tarafına, yani fiyatına. Arkadaşlar, bahsetmiş olduğum bu traktör 900.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. Hattat 285S 2018 model 900.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor. Fiyatlarını incelediğim bir diğer traktör ise Massey Ferguson X65 traktör. Yani bir dönemin efsanesi 1964 model arkadaşlar, bahsetmiş olduğum bu traktör. 8 ileri 2 geri vites var ve bakmayın böyle ihtiyar delikanlı gibi göründüğüne, 65 beygirlik bir motor gücüne sahip 1964 model X65 ya da 65X nasıl tabir ediyorsanız bu traktörü. Traktörde iki çekişli bir traktör, 4 silindirli bir motor var. Lastiklerini de hemen incelediğimizde görüldüğü gibi ön lastik için %50 seviyesinde diyebiliriz. Arka lastik için de yine aynı şekilde %50 seviyesinde diyebiliriz. Traktör ilk sahibinden satılık. Bunu özellikle belirtmek istedim. Traktörün çatlağı patlağı yüzde garantili diye de %100 garantili diye de satıcısı tarafından belirtilmiş. Gelelim merak edilen kısmına, yani fiyatına. Arkadaşlar, bu traktörün fiyatı ise 200.000 TL ve şu an bu video için söylüyorum. Bu şu ana kadar incelediğim en ucuz traktör. 1964 model X65 Massey Ferguson 200.000 TL'den yeni sahibini, yeni alıcısını bekliyor arkadaşlar. İncelediğim bir diğer traktör Massey Ferguson 240S 2003 model. Arkadaşlar, bu traktör ülkemizde üretilen, Uzel tarafından üretilen bir traktör. Türk Fiat traktörlerle birlikte ülkemizde en çok kullanılan, tutulan, sevilen traktörlerden bir tanesi. Hayranı da çok, seveni de çok, bileni de çok. Traktör 2003 model, 49 beygirlik bir motor gücüne sahip Perkins motor var. Bu traktörlerde 3 silindirli bir motor var. 2 çekişli bir traktör, 49 beygirli. 49 beygir. Traktör arkadaşlar full orijinal bir traktörden bahsediyorum sizlere. Çünkü bu traktörde kuru balata var. Bunu özellikle belirtmek istedim. Synchro şanzıman var. Traktörün orijinal etiketleri üzerinde, yani fabrika tarafından yapıştırılan etiketleri üzerinde. Traktörün kaportası orijinal. Görmüş olduğunuz bu traktörde çatlak, patlak vesaire yok. Gerçekten de iyi durumda bir Massey Ferguson 240S 2003 model. Traktörün zaten bilen biliyor, çok fazla uzun da uzatıya da anlatmaya gerek yok. Fiyatından bahsedeceğim sizlere. Görmüş olduğunuz traktör 445.000 TL'den satışa çıkartılmış durumda. 2003 model Massey Ferguson 240S 45.000 TL arkadaşlar. Arkadaşlar, traktörler hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Çünkü yorumlarınız, düşünceleriniz hem benim için hem de bu traktörü almayı düşünen ya da aramızda traktör almayı düşünen fakat kararsız kalan varsa onlar için de çok büyük yardımcı olacaktır. Çünkü kendimden de biliyorum, bir şey alırken mutlaka ama mutlaka o traktörü almış olan, kullanmış olan, tecrübesi olan birilerine mutlaka sorarım ve onlardan da tavsiye almayı ben çok severim. Çünkü çok da faydalı bulurum. Bu nedenle siz aramızda, izleyicilerimiz arasında bu traktörleri bilen, tecrübe eden ve bilhassa kullanan varsa mutlaka ama mutlaka yorumlarını, düşüncelerini, artılarını, eksilerini, beğendikleri yönlerini, beğenmedikleri yönlerini mutlaka ama mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Böylece hem ihtiyacı olan kişiler bu video bilgilerden faydalanmış olur, hem de demişler bilgiler paylaştıkça çoğalır. Ayrıca bu traktörler hakkındaki traktörün fiyatları hakkındaki düşüncelerinizi de yine mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Piyasa nasıl? Sizce nereye gidiyor? Yükselişte mi? Düşüşte mi? Yorumlarınızı da gene fiyatlar üzerindeki yorumlarınızı da yine mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Gerçekten harika paylaşımlar olacağını düşünüyorum. Videomuzun sonuna gelirken yine kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmenizi sizden bir kez daha rica edeceğim. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az ve bize hiç yakışmıyor. Eğer abone olursanız kanalımız hem büyüyecektir hem daha fazla traktör sever kişilere hitap etmiş olacağız. Tamamen ücretsizdir. Eğer kanalımıza abone olursanız yeni çıkan en son videolarımızdan da ilk önce siz haberdar olacaksınız. Bu küçük hatırlatmayı da size yaptıktan sonra bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın. Allah'a emanet olun.